Halkı onun sözünü dinlemedi. Bu yüzden Tanrı düşmanlarının onları tutsak almasına izin verdi. Yeruşalim'i yerle bir ettiler ve pek çok Yahudi'yi kendi ülkeleri olan Babil'e götürdüler. Daniel Babil'deki Yahudilerden biriydi. Tanrı'ya güveniyordu ve ona günde 3 kez dua ediyordu. Tanrı Daniel'i kutsadı ve Daniel o ülkede güçlü bir lider oldu. Bazı liderler Daniel'i kıskandıkları için yeni bir yasa çıkarttılar. Halk sadece Kral Darius'a dua edecekti. Buna karşı koyan herkes aslan çukuruna atılacaktı. Darius yasayı kabul etti. Daniel yine de Tanrı'ya dua etti ve tutuklandı. Darius üzüldü. Daniel'i severdi. Oyuna getirildiğini anlamıştı ama yasayı değiştiremezdi. Daniel aslanlara atıldı. Aslanlar kükredi ve Daniel'e yaklaşmaya başladı. O anda bir melek geldi. Onu Tanrı göndermişti. Melek aslanların ağzını kapattı. Daniel geceyi orada hiçbir zarar görmeden geçirdi. Gün ağarırken Darius, Daniel'in hayatta olup olmadığını görmek için onu görmeye gitti. Daniel, "Tanrı beni kurtarması için bir melek yolladı," dedi. Kral çok mutlu olmuştu. Daniel çukurdan çıkarıldı. Kral Darius, Daniel'in düşmanlarını aslan çukuruna attırdı. Aslanlar onları bir çırpıda yedi. Kral Darius, krallığındaki herkesin Daniel'in güçlü ve diri tanrısını onurlandırmasını söyledi.